गगन है छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Muhteşem bir çalışmaya daha geldim sizlere arkadaşlar. Tam tamına yedi dakikada arzu ettiğimiz kişi bize mesaj atacak. Eğer bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil, evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğeniyorsunuz, yorumu aldım kabul ettim yazıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Alma verme dengesi önemli, alma verme dengesini karşılıklı şekilde sağlayalım arkadaşlar. Orada bir çan var, onu da basın ki sizlere bildirim gelsin. Videolarımı kaçırmamış olun. Videonun en başından söylüyorum, videolarımı atlatmadan izleyin. Sıkılmayın diye kısa videolar atıyorum zaten arkadaşlar. Diğer kanallar gibi değilim. Olabildiğince sıkılmayın diye kısa videolar anlatıyorum ama atlatmayın. Çünkü atlattığınız zaman vermiş olduğum küçük nüansları kaçırıyorsunuz. Ritüellerimizin aslında tutacağı yerde e, maalesef ki sonuç alamadığınız durumlar oluyor. Küçük küçük nüanslar veriyorum. Zaten bu videoları siz yapacağımız çalışmayı anlayabilmeniz adına yaptırıyorum. O yüzden de atlatmayın. beş dakika sabrediyorsunuz. Videomu atlatmadan izliyorsunuz ve güzelce arzu ettiğimiz kişi tam tamına yedi dakikada, yedinin mucizesi çok önemli, yedi dakikada bize mesaj atacak. Yeter ki arzu edelim, yeter ki isteyelim ve sabırla izleyelim. Herhangi bir kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, burç uyumu, aşk uyumu, bağlama, aşk etme, gelsin gitsin, ölsün bitsin, ne isterseniz. Her konuyla alakalı ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka sonuç alacağınız, mutlaka ve mutlaka arzu ettiğimizi yaşayacağımız bir çalışma, bize göre de bir çalışma var. Konu çok derindir, sıkıntılıdır, üçüncü kişiler vardır, evliyizdir, evlidir. Uzun zamandır sonuç alamıyoruzdur, yapıyoruzdur, yapıyoruzdur, olmuyordur. Ya da ne bileyim uzun zamandır görüşmüyoruzdur, platoniyizdir, birçok sıkıntı olabilir. Bununla alakalı tarot açılımı yapıp konuyu çözümlemek, konuya uygun ritüel tılsım çalışması yapmak gerekebilir. Her çalışma herkese uygun olmayabiliyor, bu yüzden de seans almanız gerekebiliyor arkadaşlar. Çok sıkıntı yoksa, çok derin bir mevzu yoksa tam tamına yedi dakika içerisinde arzu ettiğimiz kişi bize mesaj atar. İmkansız bile düşündüğümüz kişi bize mesaj atar arkadaşlar. Dediklerimi güzelce uyguluyorsunuz, güzelce yapıyorsunuz ve güzelce sonuç alıyoruz arkadaşlar. WhatsApp numaram aşağıda, Instagram adresim aşağıda, TikTok'tan canlı yayınlara başladım. Oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Birçok konuyla ilgili canlı yayın yapmaya başladım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. En önemlisi M C Aksesuar, Mert Cücü Aksesuar.
Özellikle ritüel yaparken, çalışma yaparken, meditasyon yaparken yedili meditasyon taşı, yedili çakra taşı tüm çakralarımızı açar. Var olduğu sürece çakralarımız kapanmaz. Açık olanların da daha çok açılmasını sağlar. Ritüel yaparken ritüelimizi hızlandırır. Önemli olanlardan birisi bu. Diğeri özellikle ve özellikle güzel kokulu tütsü ve kokulu mumlar. Evin tüm negatifini dışarı atacak. Bize pozitif verecek ve o an enerjimizi tavan yaptıracak ve ritüelimizi tam istediğimiz şekilde alacağımızı e, sağlayacak, garantileyecek kokular. Mutlaka yedili meditasyon taşı, mutlaka koku, mum, mutlaka tütsü. E, bunlar ritüel yaparken olmalı ama bunun yanı sıra erkek ya da kadın fark etmez. Yedili meditasyon taşı, işte ne bileyim dişil enerji, eril enerji, aşk aurası, sağlıksal, cinsel ne istersek. Her konuyla alakalı mutlaka Mert Cücü aksesuar sayfama girip uzmanımıza yazın. Benden seans anları ben zaten söylüyorum. Bu, bu, bu eksik diyorum ama direkt almak istiyorsanız girin uzmanımıza yazın. Bir sürü uzmanımız çalışıyor. Sizlere geri dönüş sağlarlar. Mutlaka ve mutlaka taşların gücü ve kudretiyle buluşun. Ritüelden öte hayat akışımızın daha iyi olması için bir yere kadar gidiyoruzdur, bir yerde bir tıkanıyoruzdur, her şey çok güzel gidiyordur, tekrar başı sarıyoruzdur. Hayat bir sürü sıkıntı yaşıyoruzdur evet ama bunları engellemek ve tıkanıklığımızı açmak önemli. Taşlarla bunu sağlayın arkadaşlar. Bir ticari kaygım yok. Danışanlarım için açtım. Her videoda söylerim. Bir sürü saçma sapan firma var. Gerçekmiş gibi sahte taşları satıyorlar. Bunların önüne geçmek istedim. Sizler daha güzel bir şekilde ulaşın diye cüzi miktarda alabileceğiniz takı sayfama mutlaka ulaşıyorsunuz. Benle ilgili tüm bilgiler aşağıda var. Oradan takip, oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videoma geçmek istiyorum. yedi dakikada etki alacağımız, çünkü yedi mucize rakamlarıdır. yedi bizim için mucizeyi temsil eder. yedi istediklerimizi verir. Tüm mucizeler bizi bulur arkadaşlar. yedi dakikada mesaj attıracağımız bir çalışma. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece bir kaleme, bir de kağıda ihtiyacımız var. Başka herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Nefes egzersizlerimizi yapalım. Enerjimiz yerinde olsun. Nasıl oluyorsa öyle olsun. Su mu içiyorsunuz, yemek mi yiyorsunuz, temizlik mi yapıyorsunuz? Mesela ben temizlik yapınca Domestos kokusunu alınca iyi hissediyorum. Deli misin? Evet deliyim. Ben Domestos kokusunu ev böyle e, tertemiz olsun, her yer dezenfekte olsun. E, benim mesela enerjime bu iyi geliyor. Çok su içiyorum, su enerjime iyi geliyor. Kahve içiyorum, kahve enerjime iyi geliyor. İşte kokumu yakıyorum, mumumu yakıyorum, yedili meditasyon taşım bunun dışında masamda var. E, yeşil ağaç var. Yani enerjime iyi gelebilecek her şey var. Sizler kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Pozitif olacağız, pozitif enerji yayacağız, aşk enerjisi yayacağız ve ulaştırma enerjisi. Bize ulaşacağı enerjide olacağız. Evren bunu bizden alacak. Eğer evren bunu bizden alırsa bunun cevabı olarak yedi dakika içerisinde dönmemesi, belki yedi saniye, belki on dakika, belki beş dakika fark etmez ama yedi dakikada etki alanı yaratacak bir çalışma mutlaka evren bunu arzu ettiğimiz şekilde verecek arkadaşlar. Tanrı, taş, toprak, melek, Allah neye inanıyorsanız, inancınız neyse ona göre söyleyin, konuşun, isteyin. Zaten altı, yedi ve sekizinci aylar bizim için Özellikle mucizevi tarihler, dini olarak da astroloji olarak da dileklerimizin kabul olacağı tarihler arkadaşlar. O yüzden de ritüellerimizi güzelce yapıyorsunuz. Yapmanız gereken şey çok basit, çok etkili. Arzu ettiğimiz kişi belki imkansız ya bu olmaz diye düşününüz, düşünmeyin de öyle düşündüğünüz kişinin bile sonuç bulacağı bir çalışma. O yüzden de içiniz rahat olsun, gönlünüz rahat olsun. Mutlaka ve mutlaka sizlere mesaj atacak. İyi hissedelim ya. İyi hissedelim. Yani en azından beni izlerken, en azından çalışmamızı yaparken orada o eminlik hissi, o pozitif mış gibi yapalım. Yapacak bir şey yok. Eğer sonuç istiyorsak bunları yapmak zorundayız. İyi hissedelim, mutlu olalım, keyifli olalım. Her şey yolunda olsun. Dediklerimi güzelce uygulayın arkadaşlar. Güzelce söylediklerimi yaptığınız takdirde onun aklına düşmemeniz mümkün değil. Ben kimsenin kaderiyle oynamam. Kimsenin iradesine girmem ve bundan da korkarım. Kendi enerjim içinde korkarım. Sizin enerjiniz içinde korkarım. Kimsenin iradesiyle oynamayın. İradeyle oynayacak, karma yaratacak çalışmalar yapmayın. Ben sadece burada onun aklına düşmeyi sağlıyorum. Tüm irade kendisinin ama mutlaka yazacaktır. Çünkü e, aklına düştüğümüz takdirde gerçekten çok derin bir mevzu yoksa yazmaması mümkün değil. Şimdi sizlere yazdığımı göstereceğim arkadaşlar. Sizler de aynı şekilde yazacaksınız. Dediklerimi yapacaksınız. Ve arzu ettiğimiz kişi yedi dakika içinde mesaj atmış olacak. Evet, beş defa yedi yüz yetmiş yedi mucize rakamlarından faydalanıyoruz. beş defa yedi yüz yetmiş yedi, beş defa partnerinizin ismi, beş defa da mesaj attın olmuş gibi kabul ediyoruz arkadaşlar. Mesaj attın, bana mesaj attın. Biz bunu olmuş gibi kabul edeceğiz ve olmuş gibi sağlayacağız arkadaşlar. Aşağıya beş defa yedi dakikada mesaj attın yazacağız. beş defa yedi dakikada mesaj attın yazacağız. Aşağıya yedi dakika içerisinde mesaj attırdığın için teşekkür ediyorum yazacağız. İsim, soyisim, imzanızı atacaksınız ve hemen bu kağıdı yakacaksınız. Ben yakmıyorum. Ritüeli ben yapmıyorum. Siz yapacaksınız. Ee, boş boşuna şimdi duman olmasın ev. yedi dakikada mesaj attın duygusu içimizde olacak arkadaşlar. Ve hemen bu kağıdı yakacağız. Küller dökülür, dumanlar yükselirken külleri çiçek dibine atabilirsiniz, lavaboya dökebilirsiniz. Fark etmez, sıkıntı yok. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz o küllerde. Hiçbir sıkıntısı yok.
yedi dakika içerisinde mesaj attım duygusunu benimsiyoruz. Telefon elimizde oluyor arkadaşlar. Mucize rakamlarından mutlaka faydalanıyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka enerjinizde aratma duygusu olacak. beş iki sıfır bu da para rakamlarıdır. Söyleyeyim. dört yüz kırk dört bacağımda on dövmesi var. dört yüz kırk dört meleklerin rakamlarıdır. Meleklerin bize yardım etmesidir. Arkadaşlar melekler mutlaka yardımcı olur. İsterseniz din olarak bakın, isterseniz enerji olarak bakın. Melekler var. Ve melekler bize mutlaka yardımcı olur. Hep etrafımızdadır. İstediğiniz her takdirde melekler size yardımcı olacaktır. Meleklerden yardım istiyorsunuz. dört yüz kırk dört melekler yedi dakika içerisinde lütfen beni arasın. Sizlerden yardım istiyorum deyin. yedi yüz yetmiş yedi mucize rakamları lütfen mucize beni bulsun. yedi dakika içerisinde beni arasın deyin. yedi dakika içerisinde beni aradın. yedi dakika içerisinde beni arıyorsun. X. yedi dakika içerisinde beni arayacaksın. Telefonla konuşun. Telefona söyleyin. yedi dakika geçmeden beni aradın. yedi dakika içerisinde bana ulaştın. yedi dakika içerisinde bana ulaştın. yedi dakika içerisinde beni aradın. yedi dakika içerisinde bana mesaj attın. yedi dakika içerisinde bana mesaj at. yedi dakika, yedi dakika içerisinde bana mesaj atıyorsun. yedi dakika geçmeden bana mesaj attın. X bana mesaj attın. Lamicimi yok, atacaksın abi. Bu duyguda olun. Eminlik hissi içinizde olsun. Ve mutlaka mutlaka size mesaj atacak. Karması yok. Olmuyorsa yine yapın. Olmuyorsa yine yapın. Ha, uzun zamandır yapıyorum olmuyor diyorsanız da yazın WhatsApp'tan. Tarot açarız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsım yaparız. Er ya da geç arzu ettiğimiz duyguyu mutlaka yaşarız arkadaşlar. Her ritüel herkese uygun olmayabiliyor. Her konuya uygun olmayabiliyor. Burada toteme anlatıyorum. Burada toteli anlatıyorum. Ama herkesin konusu farklı, sonuç alamayanlar mutlaka bir sıkıntısı vardır. WhatsApp'tan yazarsınız, mutlaka sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Aldım kabul ettim yazıyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz ve videomu beğeniyorsunuz. Çan var çana basıyorsunuz. Karşılıklı alma verme dengesini sağlayalım. Aileme yeni katılanlar Mert Cücü der ki kendinizi sevin, kendinize değer verin. Siz kendinizi sevip değer vermezseniz kimse sizi sevmez, kimse değer vermez. Kendinizi sevin, kendinize değer verin, iç şifanızı bulun, taşlarla mutlaka buluşun. Taşların gücü, kudreti önemli, bizi şifalandıracak, enerjimizi açacak. Totale baktığımızda her türlü iyi şeyleri kendimiz için yapalım. Hayatımızdaki kişi zaten bizi sevip değer verir ya da o şekildeki insanlar bize gelir. Bizi sevecek, bize değer verecek insanlar gelir arkadaşlar. Siz kendinizden başlayın, gerisi çorap söküğü gibi gelip geliyor olacak. TikTok'tan takip edin, canlı yayın yapıyorum. Instagram'dan takip edin, Mert Cücü Aksesuar'a girin, takip edin. Kanalıma abone olun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. TikTok, Instagram, WhatsApp her türlü platformda yüz binlerce insana yardımcı olabiliyorum. Evrenin bana vermiş olduğu misyon bu ve ben bunu layığıyla yapmaya çalışıyorum.
Sizlere dokunabilmeye çalışıyorum. Umarım sizler de ufacık da olsa bir şeyler alıyorsunuzdur benden. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Her akşam saat sekizde yine de görüşüyoruz. Sizleri çok seviyorum. İçimden içimden öpücükleri gönderiyorum sizlere. Kokulu kokulu öpüyorum. Yeter ki isteyin, yeter ki arzu edin. Sonuç almayacağımız bir çalışma yok. yedi dakikada mesaj attırma ritüelim şu andan itibaren son bulmuş bulunmakta. yedi dakikada aratacaksınız, yedi dakikada mesaj attıracaksınız. İnancınız tam olsun. Kaderinizde varsa zaten mutlaka gelecek. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.